Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyorum. Yanımda Mehmet Emin abim ve onun kardeşi var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz setlerimizi zombilerden öldürüp aldık. Yani hiç hile kullanmadan aldık.
Arkadaşlar geceleri zombileri öldürüyoruz. Onlar da sihirli sihirli şeyler giyiyorlar.
Evet. Bu arada evimizi de göstereyim şöyle.
Setler.
Hemen normal moda geçelim ve evimi göstereyim size.
Çiftliğimiz bile var arkadaşlar. Çiftliğimiz bile var.
Bakın çiftliğimize. Biz yani biz bu başlayalı iki saat falan oldu yani. Bakın evimiz daha bomboş. Gördüğünüz gibi.
Ama arkadaşlar çok bol bir mod.
Evet. Yani bayağı bollu.
Biz yani koyun ticaret yapmayı bile düşündük.
Yani.
Aa,
Arkadaşlar bu arada ben madene ineceğim. Abi siz gelecek misiniz? Gelin maden kazalım bu bölüm.
bana da şey ver.
Bu bölüm chest'te üç tane var.
Kazma ver. Kazma. Kazma. Alayım ben bir tanesini.
Ya ses. Sesli konuş.
Bana da ver.
Chest'te var.
Kendin al Zübeyde.
Artık yok.
Ya bitirmişsiniz. Aferin valla.
Bitmedi ki.
Dur ben veririm sana.
Mehmet Akif almışsın.
Ben ver yaparım size. Konuşamıyorum ya.
Arkadaşlar bu arada daha yeni geceydi. Mehmet Akif size göstersin şeyine girerek cadı öldürdük.
Cadı. Cadı.
Cadıdan iksir şişesi çıktı.
Bakın şişe. Şişe var burada.
Ben koymadım. Ben de koyayım arkadaşlar şişeyi oraya. Ölürsek falan yanımızda durmasın.
Aynen. Zaten yapması çok kolay. Üç tane cam gerektiriyor.
Evet arkadaşlar hadi kazmaya başlayalım.
Arkadaşlar. Dur abi bizi bekle. Arkadaşlar ben yanıma hep stick, kömür ve hep
Ben bıçak aldım.
Meşale.
bunlar. Ay, a, meşale var mı la?
Yok mu sende?
Yok. Aa, varmış chest'te.
Yap. Ben de yedi tane var zaten.
Ben de bıçak aldım.
Bıçağı al al. Neyse. Gel ben sana kazma atayım.
Çünkü baş çünkü başka bir şey bulamadım.
Bende var.
Zübeyde gel. Zübeyde gel kazma atayım.
At.
Al. Ama oraya gitme, ben orayı sömürdüm. Ben orayı sömürdüm.
Aldım.
Evin...
Bir dakika bir dakika. Meşaleleri alıyorum.
Gel evin içinden kazalım.
Meşale alıyorum bir dakika.
Tamam ben evin içinden kazmaya başlıyorum.
En köşeden başla.
Köşeden başlayacağım zaten.
Bir tane köşe.
Bu arada kürek de alacağım. Şöyle şunları bir düzenleyelim.
Bize de ver kürek. Kürek ver bize de lan.
Vallahi yok. Chest'ten yapın kendiniz.
Zübeyde niye çıkıp giriyorsun lan?
Evet.
E, elimdeydi de.
Hadi başla Mehmet.
Arkadaşlar ben başlıyorum buradan.
Oğlum düzlemesine değil merdiven gibi git.
Arkadaşlar bu arada burayı Creeper patlatmıştı. Özür dileriz.
Evet arkadaşlar, biz de burayı üstünden kapatmıştık.
Evet direktman. Evet.
Biz burayı
Abi çekil önümden.
çiftliğin altından geçsek mi ki Mehmet Akif?
Yok ya, şuradan kazalım.
O zaman evin altından kazalım.
Arkadaşlar birazdan üçlüye başlayacağız. Ben bir kazayım. Üçlüye başlayacağız. Biraz kazalım.
Zübeyir önüme geçme.
Üçlüye başlayacağız arkadaşlar.
Ben zaten buradayım abi.
Ben meşale koyuyorum, sen kaz.
Tamam. Ya hadi bunları hiç sevmem ya. Gravel miydi neydi adı? O yüzden yana dönelim bari. Arkadaşlar üçlüye başlayalım. Buradan. Abi gelin üçlüye başlıyoruz. Abi sen en sağa geç.
Bir dakika.
Ben de en sona geçeyim. Ve de sen ortaya geç.
Buraya mı?
Sen şu
Hı hı. Hadi başlıyoruz. Abi biz ışıklandırma yapacağız.
Zübeyde'ye göster Mehmet Akif. Düzlemesine gidiyoruz değil mi?
Zübeyde şey abim de kazdığımız gibi. Hayır, abim de kazdığımız gibi.
Tamam da ben ortadaydım. Abim benim yerimi kaptı.
Aynen abi, o ortada dursun. Abi o ortada dursun.
Bir dakika.
Biz ışıkları koyacağız.
Ben oradan kazmıştım ama.
Ben yardırdım. Gidiyorum.
Sen gidiyorsun da ben kazdığım yeri Zübeyde'ye verdim.
Tamam. Ben gidiyorum direktman. İnşallah bir maden buluruz yani.
Arkadaşlar geçen bölüm modunda oynuyorduk. Maden çıktı. Çok sevindik. Ama hiç işler çıkmadı madende.
Ya ne çıkmayacağı. otuz bir tane mi ne demir çıktı.
Altın da çıktı da.
Az bir şey. Yani.
Oğlum deniz çıkacak lan.
Vallahi mı?
Gölet çıkacak burada.
Yok ya, bayağı aşağı indik. Çıkmaz.
Tahmin ediyorum.
Heh, çıkmaz, iddiasına girelim istiyorsan. Çok aşağıya indik.
Ben bu oyuna başladığım için geride, yeni başladığım için geride kaldım.
Arkadaşlar birkaç bölüm, birkaç gün sonra Zübeyde'ye de ev yapacağız. Değil mi Zübeyde?
Oo Mehmet Akif demir buldum.
Aferin. Aferin.
Aferin be sen abim it.
<laughs> Abi videoda küfür etme ne olur. Yalvarıyorum.
Oo Mehmet Akif ben burada maden bir sürü demir buldum ha.
Akşam oldu.
Siz devam edin, ben size yetişirim.
Mu?
İyi yapmışsın valla. Çok bravo. Ben de benim de kazmam bitti. Yedek kazmaya geçtim.
Zübeyde.
Ben hep yanıma odun falan alırım madene inerken.
Tamam, ben yeni başladığım için geride kalıyorum abi, biliyorsun.
Ne olur ne olmaz. Kazmam biter, bir şey olur.
Mehmet Akif abim önden yürüyor.
Ama ne kadar güzel. Siz yetişemiyorsunuz. Ben yavaş gidiyorum.
Oğlum salak mısın? Ben ben demir kazdım, demir kazdım. Yine de ama Zübeyde bana yetişemiyor. Onu yine geçtim. Çok yavaş.
Aynen.
Ben oyuna daha yeni başladığım için biliyorsunuz.
Önceden oynamıştım ama bir kuzenlerimle.
O kömür.
Unuttum.
Kömürleri hiç almadan çıkacağım.
Onlarla uğraşma.
Aynen, yanımda bir sürü kömür var zaten.
Sen yanına yedek kazma almış mıydın?
Arkadaşlar benim kazmam.
Oo demir aldım. Yanımda tahta bile var, ne diyorsun?
Benim kazmam yapmıyor.
Oha abi bir sürü demir buldum. Sende kaç tane demir var?
Benim kazmam
Bende dört ve altı tane bile var.
yapmıyor ve ben bıçakla devam edeceğim.
Salak, bıçakla kıramazsın.
Zübeyde senin ne? Aynen.
Manyak ya.
Zübeyde arkadaşlar biliyormuş gibi konuşuyor.
Yani.
Allah Allah.
Ben sana yapıyorum, konuşma. Döverim.
Zübeyde oyuna başlayalı daha bir gün oldu.
Ama ne yapabilirim? Kazmam da gelmiyordu. O yüzden yaptım.
Kazma nasıl gelmiyor? Kazma, kazmayı kullanmayı bilmiyor.
Aynen.
Daha yeni başladığım için bak kendin de söylüyorsun.
Geliyorum Zübeyde.
Gelme ya, istemiyorum.
Kazma atacağım salak.
Heh tamam geldi. Tamam. Atma.
Ana Zübeyde buradaymış la.
Zübeyde çok mu yüksekte lan?
Yo. Aynen lan, çok yüksekti. Al attım.
Nerede?
Attım ben.
Ya nerede ya?
Ya attım.
Medak keşke Zübeyde'yi sağ tarafa alsaydık ya.
Nerede ya?
Abi senin de kazman bitti değil mi?
Bitti.
Duydum. Geldim.
Nerede ya? Aman boş ver.
Al, yedek kazma var. Ben hep yanıma bu yüzden odun falan filan alıyorum yani. Hep hep yani lazım oluyor.
Ama iyi ki de almışsın.
Yani almasam olmayacak. Bunları yapamayacağım.
Arkadaşlar biz Mehmet Akif'le bir de hileli modda hayvanları öldürme şeyi çektik. Mehmet Akif attım bilmiyorum.
Evet. Galiba attım ama atmayı unutmuş olabilirim.
Kömürleri alayım Mehmet Akif.
Gerek yok ya.
Direkt devam ediyorum.
Bende bir sürü var.
Onu attık, attık, attık ama oyunlar çok kasıyor.
Ben... Evet, çok pis kastı arkadaşlar.
Çok pis kasıyor oyun.
on yirmi tane dispenser koyduk.
İzlerken
Sonra önüne inek koyduk. Bir sürü şey koyduk. Bu arada ben yanıma et de aldım. Hatta acıktım bile.
Ben çok geride kaldım.
Ben lazım olan her şeyi alırım arkadaşlar yanıma. Bunu da zaten videolarımda görmüşsünüzdür.
Ben nedense çok geride kaldım.
Arkadaşlar hep yani bazı bazen diyorsunuz önceki <gasps> abi diamond buldum, yemin ederim diamond buldum.
ben çıkayım mı eve? Ben çıkıyorum eve.
Çıkma çıkma, hemen şurada fırın yapacağım. Sonra onunla kazacağım abi. İşte bu yüzden alıyorum ya. Diamond buldum arkadaşlar.
Oğlum yana fırından mı aldın?
E, yo fırın almadım. Crafting kalınca.
Crafting de daha şu çocuk ya.
Yo odun taşıyordum. Sonra crafting yaptım. Sonra size şey yaptım. Abi.
Beni gördüğünüz gibi ben çok geride kaldım.
Seni görmüyorlar.
Aynen.
De sen niye çok geride kaldın Zübeyde?
Evet arkadaşlar, taş orada gördüğünüz gibi.
Bilmiyorum.
Hadi demirler hemen ısının ya.
Siz çok hızlı gidiyorsunuz.
Demir ısınmaz.
Abi hem de iki tane.
Demir ısınmaz abi. Pişer.
Ya her neyse. Abi hem de iki tane buldum.
Piş.
İki tane ya.
Ben çok geride
O oğlum X
Oo.
kaldım ya.
P'ye doymuyorum lan. Çok X P çıktı.
Abi yanıma gel.
Evet, benden kömür çıktı.
Beraber kazalım. Aferin. Bize çok çıktı zaten.
Dört tane de kömürüm oldu.
Abi yapıyorum. Yaptım.
Ya kas çabuk.
Benim
Çekil bak, ben alacağım.
Tamam abi ben gerideyim.
Kazdım arka. Oo, daha gerisi var.
O arkada da var.
Abi, abi, abi.
Sağ taraflar falan dolu.
Oo, abi. Kaç tane çıktı tahmin et.
on tane.
Altı.
altı, altı tane yine değil. Şurada pişiriver lan, pişe dursun Mehmet Akif.
Yani.
O crafting table'ı
Diamondlar pişmiyor.
bir tane de şöyle
diamond pişmez mi?
Ha, direkt öyle yerine çıkıyor.
yeşil, bir tane şu yeşil bir şey, bir şey çıktı.
Kömür gibi. Hani bakayım.
Yuvarlak.
Ha, onlar şey X P. Etrafında dönüyorlar.
Evet.
Zübeyde neredesin? Arkadaşlar Zübeyde daha gözükmüyor bile.
Abi biz yardıralım ya, boş ver onu.
Biz devam ediyoruz.
Ben de bir daha kömür çıktı.
Ne yapabiliriz?
Ya siz gidin ya.
Ben biraz meşale yapayım ya. Çok az kaldı meşale. Arkadaşlar gözlerinizin önünde diamond kazdım. G moddan alma falan yok. altı tane çıktı bakın. Bir daha göstereyim. Yani altı tane çıktı.
Ben size tam yaklaşıyorken siz ilerliyorsunuz. Ben size tam yaklaşırken siz ilerliyorsunuz.
Abi herhalde madene geldik. Bu ne? Bir sürü toprak çıkıyor. Ben yanıma kürek de aldım. Aa, katman taşına geldik abi.
Aa, o kadar gitmiş miyiz lan?
Geldim ben.
Yukarı çıkalım mı?
Çıkalım.
Zübeyde bırak orayı.
En azından bir sürü karımız oldu yani.
Zübeyde bırak abi. Me- meşaleler
Tamam.
Abi giderken kömürleri kazın, meşaleleri alın.
alsaydık. Hayır Mehmet Akif meşaleler alsana sen.
Zübeyde sen meşaleleri al, ben kömürleri kazıyorum.
Hayır. Hayır abi Zübeyde sen yürü. Ben alırım meşaleleri falan.
Benim tarafımdakileri de al, ben kömürleri, demirleri kazıyorum. Demir yok zaten.
Ben de öyle kazıyım mı?
Sen eve çık. Yürü git çabuk. Çabuk.
Sen çıkma da bizi bekle. Evde kaybolur. Bilemez ev.
Ya hemen yukarısı ya. Zübeyde ya da bekle, aynen sen bulamazsın.
Yok, bulurum yani.
Zübeyde bekle diyorum.
İyi tamam, ben biraz yukarıda bekliyorum.
Hala yukarıda bekliyorum diyor.
Tam buradayım işte, merdivenlerin tam.
Şimdi de aşağı iniyor. <laughs> Allah Allah.
Ya bir susun ya.
Abi ben burayı kapatacağım. Ya da kapatmayalım.
Onu kapat.
Yanlarından kazarız.
Abi bu buradan tam aşağı doğru değil de biraz sağ tarafa doğru. Düz mü gitsek aşağı doğru mu gitsek onu
Hala video çekiyor musun?
Evet.
bilemedim.
Abi ben her yeri kapatıyorum kazdığım yerleri. Oo, demir varmış burada. Ben görmemişim.
Oğlum X P'ler hav- havada uçuşuyor lan.
Aynen ha.
Vallahi önümü göremiyorum.
Abi hemen şu demirleri bir fırına atalım. Arkadaşlar artık on beş dakikadan fazla video yükleyebiliyorum diye biliyorum ama belki yükleyemiyorumdur. Ama ben yine de on beş dakikadan fazla yapabilirim.
Ben benim tam buradan yedi tane kömürüm oldu.
Burada saat kaç? Saat dört yirmi üç arkadaşlar.
Beşe gelmek üzere.
Daha çok var beşi.
Ben belki ben misafirliğe gideceğim arkadaşlar bugün. Eğer orada internet varsa videoyu hemen atarım ben size.
Aa, oyun beni oyundan attı arkadaşlar.
Oyun, oyun beni oyundan attı. Ne kadar güzel bir sözcük.
<laughs>
Arkadaşlar ben çıktım eve.
Oğlum niye çıkıyorsun, bizi beklesin.
Beni niye beklemedin?
Pis herif. Benim şeyim de bitti zaten.
Neyi?
Bitti bitecek.
Ben de yukarıya çıkıyorum.
Ah.
Çık. Gel Zübeyde.
Meşaleleri de kırmıyorsunuz.
Arkadaşlar ben bunları koyuyorum. Oha, bir sürü kömürüm var. otuz altı tane kömürüm var. Hemen fırınlara kömür
otuz altı. Benim de otuz dört. Çok tesadüf.
Hemen fırınlara kömürleri yerleştirelim, hazırda dursunlar.
Ben şöyle bir yere geldim. Heh, tamam.
Oha, evde bir sürü malzeme oldu. Sandık doldu neredeyse.
Sandıkta yap.
Dur ben daha dolmadı.
Evimizi böyle yaptık arkadaşlar.
Zübeyde sanki sen video çekiyorsun ya. Şu an öyle bir bakışı var ki bana.
O da yeni çekiyor oğlum. Normal.
Çok uyuyasın var.
Zıvay.
Yürü git zıbar. Arkadaşlar benim önceki evimde bir şey vardı. Çok güzel bir taktik vardı. beş tane fırın, bir tane crafting vardı. O taktiği yapacağım şimdi. O taktiği çok seviyorum çünkü.
Çünkü arkadaşlar bazen aynı anda
Merak etme.
sekiz.
altın, demir, ondan sonra me meşale lazım oluyor ama kömürümüz olmuyor. Çok lazım oluyor bazen.
Benim yedi tane kömürüm var.
Çok az.
<laughs>
Aynen. Hemen chest'e koy onları.
Nasıl testi?
Evet arkadaşlar.
Chest var ya. Sandık.
Hastanda.
Eve geldik.
Öyle desene.
Ben koyuyorum kömürleri sandığa.
Ya kim vurdu bana?
Ben yanlışlıkla dokundum sana.
Mehmet Akif.
Hı.
Sandığa girdim.
Chest'e set koydum haberin olsun.
Aa, sekiz tane varmış.
Set mi?
Evet.
Setini koyma, üstünde kalsın.
Hayır, o değil. Bende fazladan varmış.
Mehmet Akif abi sen bana koyar mısın?
Ha tamam.
Mehmet Akif bir tane daha chest yapsana oraya da.
Ya koy kendin.
Mehmet Akif.
Hayır, şunu koydum.
Ya koy.
Mehmet Akif.
Ha.
Taşlar için ayrı bir chest yapalım mı?
Yapacağım zaten şimdi.
Ben taşları çıkarıyorum içinden.
Çıkar. Abi direkt sandığı kıralım istiyorsan.
Hayır kırma. Oğlum her şey saçılır lan. Ben aldım taşları zaten.
Ama yanlış yaptık.
Taşları aldım ben. Bir dakika.
Tam hepimizin
Sen bir chest yap.
Dur bir tarafını kıracağız.
Zübeyir çekil de eşyaları alayım.
Oha bir sürü.
tam hepimizin kömürüyle toplamı yetmiş beş tane kömürümüz oldu.
Koyuyorum abi ben onları. Sus Zübeyde.
Ben toprakları da çıkarayım.
Aa bunlar şey.
Şu mavi ne?
Diamond.
Kaymadı. Hiç duymamıştım.
Evet. Ya biz sana dedik ya diamond buldum diye.
Ben hemen bir yere gidip geliyorum.
Aa. Çabuk git. Gelme hatta.
Arkadaşlar keşke set, setlerimizi pişirme şansımız olsaydı. Onları pişiririz. Çok iyi şeyler olur yani.
Ne mana?
He?
Ne mana? Çekil.
Pişirsek daha iyi olur.
Çekil. Ya bak tam yere dur.
Yap şuraya chest yap. Onu iter. Tam da yerine durmuş Zübeyde.
Ha.
Ve kendime yemek için ka- kayısı kurusu getirdim.
Ya Zübeyde ya.
Zübeyde sus. Kim vurdu bana?
Ben yanlışlıkla vurdum.
Her şey yanlışlıkla yapılmış. Her şey. Bu nasıl evlat acılığı? Bu nasıl evlat?
Arkadaşlar Mehmet Akif beni çekerse bakın ayı gibi yemek yiyor.
Bakalım. Neredesin? Aa burada. Abi niye çiğ yiyorsun? Bari pişireydin.
Çiğ seviyorum ben.
Allah Allah.
Oha.
Zübeyde oyundan çık bir. Tekrardan girdireceğim seni. Arkadaşlar bir bölme yapacağım. yirmi sekiz bölü beş eşittir beş nokta altı. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Hepsine beş tane koyacağım.
O ne lan?
Kömür. Ya. Hı. Evet koyduk.
Koyduk arkadaşlar.
Yetişmeyecek.
Yetişecek. Hatta artacak. Bak. Ben diğer seti de yapayım. Aman set demişim. Abi sen bütün maden eşyalarını almışsın.
Aman ben taşları aldım.
Tamam. Almışsın işte.
Chest yapmamışsın ki.
Yapacağım dur. Hmm.
Gel misin?
Oha az daha demir bot yapıyor. Aman demir demişim. Evet arkadaşlar. Hemen yapalım. Yap yap yap. Heh, yaptık. Hadi abi koy üstteki chest'e.
Açılacak mı oğlum alttakinin kafa?
Açılır. Bak açmayı dene, açılıyor.
Mehmet Akif abim. Mehmet Akif abim.
Hı.
Artık oyuna girebilir miyim?
Sana girme diyen olmadı ki.
Hani bölme yaptın ya.
Tamam gir. Arkadaşlar bu chest'ler, bunları koyacağım, bunları koyacağım. Her şeyi koyacağım arkadaşlar. Her şeyi koyacağım. Madene giderken lazım olacak şeyleri de koyacağım. Her şeyi koyacağım. Bir tek bunlar burada kalacak arkadaşlar. Bakın üstteki chest de dolacak şimdi. Böyle koy koy koy. Tamam. Koyduk. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
İşeyle.
Bay bay.